Merhabalar arkadaşlar, kanalıma yeniden hoş geldiniz. Ee, şu anda altı yüz yirmi iki abonedeyiz. Gerçekten inanamıyorum. Ee, kanalıma abone olmuş herkese çok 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 teşekkür ediyorum. Videolarıma like atan herkese çok teşekkür ediyorum. Ee, gerçekten ne söyleyeceğimi bilemiyorum çünkü inanılmaz mutluyum bugün gerçekten. Ee, daha dün üç yüz abonedeyken bugün altı yüze ulaşmamız gerçekten çok büyük bir mucize. Ee, güzel enerjilerini gönderen herkese çok teşekkür ediyorum kanalıma. Ee, şöyle bir totemim var, onu hatırlatmak istiyorum. Ee, bakımlarımda iyi, güzel çıkan her şeyi, e, kanalıma abone olmuş olan ya da videoma like atmış olan kişilere ithaf ediyorum. Ee, sizi zorlamayacağım mutlaka kanalıma abone olun diye. Çünkü kanalımın adı Piril'la Her Telden ve, e, içeriğini tam olarak bilmediğiniz bir kanala, e, size abone olun diye zorlamak biraz, e, absürt olur diye düşünüyorum. <laughs> Başlarda bunu yapıyordum. E, gerçekten affola. E, çünkü Piril'la Her Telden olunca kanalın ismi içinde birçok içerik var. Çok değişik. Bunların bazıları da tarot bakımı. Hepsi tarot bakımından oluşmuyor. O yüzden, e, bir göz atın kanalıma. Eğer hoşunuza giderse abone olabilirseniz çok sevinirim. E, eğer abone olmazsanız da herhangi bir videoma denk gelirseniz, mesela bu video gibi, eğer like atabilirseniz çok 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 sevinirim. Yani izleyip kaçmayın arkadaşlar lütfen. Emeğime saygı gösterebilirseniz benim sizden tek beklentim bu. Şimdi, şimdiki bakımımız ne olacak biliyor musunuz? Durdum, düşündüm, düşündüm, düşündüm. Kavuşamayan aşıklar. Siz aşıksanız, eğer karşı tarafın da size aşık olduğunu biliyorsanız acaba ne zaman kavuşursunuz, ne şartlarda nasıl kavuşursunuz, buna bakmak istiyorum. <clears throat> Evet, iki tane kartımız kendine attım. Kamera. Evet, bakalım. Kavuşamayan aşıklar bakımımız.
Bu Joker kartını diğer bakımlarda çok bekledim ama durdu durdu, o da bu bakımda geldi. Ne kadar ilginç. Peki gelsin bakalım. Elbet söyleyecek bir şeyi vardır bize. Evet, kavuşamayan aşıklar. Şimdi öncelikle bu bakımın kolektif bir bakım olduğunu söylemek isterim. Ee, sadece kendinize uyanı alın lütfen. Hani kolektif bakımda e, kolektife hitaben bakıyoruz. Dolayısıyla bakımın içindeki her şey size uyacak diye bir şey yok arkadaşlar. Ee, size uyanları alacaksınız, uymayanları evrene, kara deliğe <laughs> gönderebilirsiniz. Ee, şimdi baktığımız zaman burada geçmişinizin hayatınızdaki kişiyle çok büyük mücadelelerle ve çok büyük çekişmeyle geçmiş olduğunu söyleyebilirim. Yani <clears throat> aklınızdaki kişi için çok fazla mücadele etmiş olabilirsiniz. Çok fazla e, ailenizle mücadele etmiş olabilirsiniz. Kendinizle mücadele etmiş olabilirsiniz. Kendinize yenik düşmüş olabilirsiniz onunla alakalı. Bir daha aramayacağım, yapmayacağım, etmeyeceğim derken yeniden kendinizi hani onun kapısında, onun yolunda bulmuş olabilirsiniz. Dolayısıyla ben burada şu anda çok büyük bir e, mücadele verilmiş olduğunu görüyorum karşınızdaki kişiyle ilgili ve şu anda bu mücadelenin de biraz e, durduğunu, dur, durağanlaştığını, durgunlaştığını görüyorum diyebilirim. Çok mücadeleler vermişsiniz. Ya ikiniz birbiriniz için, hem karşı taraf hem siz, ya da burada tek taraflı bir mücadele verilmiş olabilir. Ama burada kesin olan bir şey var. O da mücadele arkadaşlar. Şimdi e, aklınızdaki kişi aslında biraz şöyle bir karakter. Ben istediğimi yaparım. İstersem gelirim, istersem giderim. Hani e, senin kadar bu ilişkiye aslında bağlı değilim. Sen zaten bana karışamazsın. İstediğimi yaparım tarzında böyle kayıtsız enerjilerde olan birisi gibi görünüyor. Ama bu sadece görüntüde arkadaşlar.
Yine yol çıktı. Gerçekten şu yol, mesafe nedir anlamıyorum. Şimdi e, bu insanın görüntüsünde bu kadar kayıtsız bir e, portre var. Böyle bir portre çiziyor diyebilirim. Aranızda bir mesafe olduğu da kesin. E, ve burada aklınızdaki kişinin aslında bu kadar dışarıdan kayıtsız görünürken aslında içinde çok büyük sorunlarla uğraştığını söyleyebilirim. Gerçekten içinde büyük sıkıntılar var. Özellikle geçtiğimiz Ağustos ayında. Yani geçtiğimiz on günle otuz gün arasında, eğer farklı bir yılda ve farklı bir tarihte izliyorsanız bunu, biz şu anda Eylül iki bin yirmi ikideyiz. Ee, geçtiğimiz Ağustos ayında ya da farklı bir zamanda izliyorsanız on ile otuz gün içerisinde geçtiğimiz zamanda e, büyük bir yıkım olduğunu kendi hayatında söyleyebilirim. Yani çok büyük olaylar olmuş, büyük olaylar yaşanmış, e, canı gerçekten çok sıkkın, ne yapacağını bilemeyecek durumda. E, ama bütün bunlar kendi içinde, kendi gündeminde yaşanırken bir yandan da burada hayatınızdaki kişinin e, çok umarsız, çok kayıtsız e, bir izlenim çizdiğini dışarıdan söyleyebilirim kesinlikle. Şimdi e, size karşı bir teklifle gelecek bu kişi. Hani geçmişte de çok fazla mücadele yaşanmış zaten. Size karşı bir teklifle geleceğini görüyorum. Ee, şöyle diyebilirim. Bu kişinin size geleceği teklif sizi e, nasıl diyeyim? Çok büyük bir sürüncemede bırakacak arkadaşlar. Gerçekten hani size o kadar değişik bir lafla sözle gelecek ki siz ne yapacağınızı bilemeyecek duruma gelebilirsiniz gerçekten. Yani ne söyleyebilir bu kadar? Hmm, şöyle bir şey verdi. Size öyle bir teklifle gelecek ya da size öyle bir şey söyleyecek ki burada karşınızdaki kişi. E, bu çok stratejist bir hamle olarak tasarlanmış bir şey olacak. Yani çok politik sorularla gelecek, çok stratejist sorularla gelecek ve siz o sırada ne yapacağınızı bilemeyeceksiniz. Yani şöyle söyleyeyim, ya ailen ya ben gibi. Hani bu tarz e, sorular olabilir. Ya şu ya ben, ya bu ya ben gibi. Zaten karşınızdaki bir insan size böyle sorular soruyorsa hiç hayatınızda bile tutmayın arkadaşlar. Hani benim iki tane köpeğim var. Şimdi biri bana gelip dese ya köpeklerin ya ben. Köpeklerin mi ben mi? Böyle bir soru olur mu? Burada karşınızdaki kişinin sizi iki arada bir derede bırakacağı e, çok tuhaf ve stratejist sorular e, soracağını görüyorum kesinlikle. Şimdi bu kişi biraz koku meraklısı bir kişi arkadaşlar. E, parfüme çok meraklı birisi olabilir ve sizin kokunuzu kesinlikle çok özlediğini söyleyebilirim. Bir yandan da böyle bir şey çıkıyor burada. <clears throat> Arada sırada sizin kokunuz onun aklına gerçekten geliyor. Ya da bunu size söylemiş olabilir. Senin kokun benim çok hoşuma gidiyor diye. Ya da parfümünüz onun çok hoşuna gidiyordur, bilmiyorum. Eee, şimdi burada kavuşamayan aşıklar dedik de burada kavuşamayan taraf daha çok sizsiniz galiba. Yani çünkü şimdi bu okumadan anladığım şey karşı tarafın gerçekten gönülden bir şekilde e, kavuşmaya çok niyeti yok. Çünkü sizin kadar mücadele veren taraf kendisi değil. Yani sizi seviyor mu? Seviyor. Ama hep ikili. Her şey ikili çıkmış. Ya öyle ya öyle. Ya onu seviyor muyum, sevmiyor muyum? Seviyorum ama şu daha ağır basıyor, işim daha ağır basıyor gibi. Yani siz burada kendinizden ve duygularınızdan kesinlikle eminsiniz ama <clears throat> karşı tarafta ben böyle bir eminlik göremedim arkadaşlar. Hani burada kavuşamayan aşıklar dediğimizde evet çift taraflı olması lazım bu aşkın ki kavuşun ya da <clears throat> kavuşamayın ama burada çok e, çift başlı gidiyor her şey. Ruhsal anlamda çok dengeli birisi olduğunu söyleyemem. Hani e, şu açıdan dengesizliğini görüyorum. Siz ona karşı çok mücadele etmişsinizdir, mücadele vermişsinizdir. Fakat kendisi <clears throat> bu mücadelenin değerini bilemeyip bir de bilmediği gibi üstüne üstlük size kötü davranmıştır. Böyle bir şey görüyorum burada. Hani benim için şunları yaptın, bunları ettin, sağ ol ya çok teşekkür ederim e, dememiştir. Bir de bunun üzerine değer kıymet bileceğine iyice kıymet bilmemiştir. İyice sırt dönmüştür. İyice kayıtsız davranmıştır sizin yaptığınız iyiliklere. Böyle bir enerji çıkıyor. Fakat son kartımız kader çarkı. Bu kişi ne yaparsa yapsın, şu anda ne kadar kayıtsız kalırsa kalsın, en sonunda mutlaka ve mutlaka size karşı burada çok büyük bir emeğin altına gireceğini hissediyorum. Çünkü ne olursa olacak ve sizin gerçekten onun kadersel eşiniz olduğunu bir şekilde anlayacak burada. Ve sizin için gerçekten büyük emeklerin altına gireceğini hissediyorum. Çünkü bir hamle yapmasa da, sizin kadar mücadele etmese de sizi gerçekten seven ve özleyen bir insan.
Ve aynı zamanda çok çekici buluyor. Yani e, tensel anlamda da çok çekici buluyor. Kokunuzu çok beğeniyor. Sizi çok özlüyor fakat bir adım atmıyor. Daha çok durduğu yerde duruyor ya da çok kararsız enerjilerde gördüm ben bunu. Hani tam adım atacakken ya yok hayır şöyledir böyledir. E, şu anda sırası değil, şu anda zamanı değil, yanlış zamandayız. İşte yanlış zamanda doğru insan geldi. Ama benim zaten işim şu anda çok yoğun. Şu anda ona gitsem de çok odaklanamam gibi. Sürekli burada bir erteleme ve bir bahanelerle her şeyi sizinle alakalı geri plana atan birisini görüyorum. Seviyor mu? Seviyor. Özlüyor mu? Özlüyor. Beğeniyor mu? Beğeniyor. Çekici buluyor mu? Buluyor. Kesinlikle böyle. Ama eninde sonunda bu kişinin size karşı ben burada e, kadersel eşi olduğunuzu düşündüğü için büyük bir emeğin altına gireceğini düşünüyorum. Yani burada kavuşum var mı? Kesinlikle var ama enerjileriniz paralel gitmiyor bu kişiyle. Sadece onu söyleyebilirim. Evet, uykudan önce bakımımız bu şekildeydi arkadaşlar. Saatimiz sıfır iki. Bugün çok güzel bakımlarımızı yaptık. Abone sayımız altı yüz otuzlara geldi. Daha artık ne yapalım? Çok keyifli bir gün. Bugün gerçekten sizlerin sayesinde çok rahat ve mutlu uyuyacağım. Hepinize bu yüzden çok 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 teşekkür ediyorum arkadaşlar. Emeğime gösterdiğiniz saygı için. Gerçekten sağ olun, var olun. Hepinize iyi geceler diliyorum. Hoşça kalın.